This is the day you became a Hollywood whore.
Enes Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle Minecraft'ta şifreli kapı yapacağız arkadaşlar. Yanımda Volkan var. Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk.
Şöyle oyna diyelim arkadaşlar hemen. Öyle rastgele bir bölüm açalım arkadaşlar. Rastgele oluştura girelim. Hemen ben şuradan bir Wi-Fi kapatayım arkadaşlar. Evet. Hayatta kalmayı yapalım bir. Bir de şuradan flat yaparsak, hani düz bir şey yaparsak. Bir şey deneyeceğim. 99 yazacağım veya STV. ST köy çıkıyordu arkadaşlar böyle bir tane. Evet arkadaşlar, bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Flat bir bölümümüze girelim. Hadi be gir. Gir hadi gir hadi gir. Hadi girsene be. Bozuk ya. Ben diyorum bak Volkan bak. Bu tablet bozuk diyorum. Girmiyor diyor.
E giriyor.
Zorla giriyor tabi. Köy çıkmış mı? Çıkmamış işte. Evet arkadaşlar. Önce size bir clear çakın arkadaşlar benim gibi. Şöyle. Ve clear. Ha, her şeyi temizleyelim arkadaşlar. Evet. Size lazım olacaklar arkadaşlar. Redstone. Redstone meşalesi. Bir tane kırık taş alırsak güzel olur. Kapı tabii ki de olmazsa olmaz. Şartel arkadaşlar. Bu kadar herhalde arkadaşlar en son yaptığıma göre. İlk önce kırık taşlarımızı dizelim arkadaşlar. Böyle dursun ya. Şuraya yapacağım ama. Böyle böyle yapalım arkadaşlar. Yanına da kapımızı döşeyelim arkadaşlar. İlk önce kapı bölümünü kıralım arkadaşlar. Altına bir toprak şey. Böyle. Buraya da redstone koyduk ya. Sonra burayı kapatıyorduk.
Şifrenin kaç olmasını istiyorsunuz arkadaşlar? Mesela arkadaşlar ben öylesine bir şifre yapayım arkadaşlar. 1, 3, 5'li bir şifre yap. Kaç yapalım ya? 1, 3, 5 yapalım. Tamam ya. 1, 3, 5. Bizim şifremiz arkadaşlar 1, 3, 5. Redstone gördüm, o da değil. Tamam. Şimdi 1 ne taraf oluyor? Bir taraf. 1, 3, 5. Böyle olması gerek arkadaşlar. 1 burada, 3 burada, 5 de onların çapraz ve altında arkadaşlar. Böyle dizin arkadaşlar. Bunları böyle yapın. Bunun bayağı bir yer kaplayacaktır arkadaşlar. Biz kapımızı uzatalım ya. Burada olmasın şu kapı. Çok şeyde oldu. Dibinde. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çünkü bu yer kaplayacaktır. Şöyle kapatın arkadaşlar yanlarını. Volkan da ilk defa görüyor herhalde benimle beraber.
Evet.
Sizlerle beraber ilk defa görüyor arkadaşlar. Bunu burada işlemiyor. Dur. Bunları kıracaktık. Altına mı koymamız lazımdı? Nasıl yapıyorduk ya?
Onların yanına mı gelmesi lazım? Şurası.
Buraya. Her bunlarla birleşmesi lazımdı da dur.
Oraya koyacağım blok. Ben anladım.
Bunlar çalışıyor. Bunlar yanıyor değil mi? Ha tamam. Ben yanlış koydum. Dur. Bunlar olmayacaktı. Böyle böyle diziyorduk arkadaşlar. Ben yanlış anlamışım. Tamam dur. Evet arkadaşlar şöyle alttan getirin arkadaşlar bunları. Ben kırmaya çalışıyorum ama basıyor. Böyle getirin arkadaşlar. Abi kırsana şunu.
Redstone'u kıramıyor galiba.
Ah ne? Böyle getirin arkadaşlar. Bu arkadaşlar bugün denediğim 3. videolardan biri arkadaşlar. İkisi olmadı arkadaşlar. Diğer video Poppy çekeceğim arkadaşlar. Poppy bildiğiniz üzere arkadaşlar. Illuminati kızı bence. Gece geliyormuş beni gebertiyormuş falan.
Bunu en son yapalım ya. Açık dursun bu. Redstone'la getir. Bak abi. Ama ilk defa kırdı. Böyle böyle böyle.
Onun üstünü yine çimenle kapatalım da böyle olmasın.
Yok ya, buraya koymadık. Böyle birleştiriyorduk. Koyduk bunları, koymamışız redstone'u. Çalışırsa 1 3 Bekle.
Çalışmaz çünkü onlar birleşmedi az önce. O çalıştı.
Çalıştı bak. Kapalı olması lazım buranın. Heh, 1. Dur ya. Böyle mi kapanıyor bu? Heh. Aşağı doğru olsun o zaman hepsi ki şifre belli olmasın. Gözlerken şifrenin böyle olması lazım. Şöyle şöyle. Böyle yapınca arkadaşlar gözü kapımız açılıyor arkadaşlar. Evet, bunları kapatın arkadaşlar. Şöyle şunları bu taraftan kapıyı alıyorum ya. Kırık taşlarımızı böyle getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kapatın arkadaşlar. Çimenle de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir blok yapabilir. Ben bir kere quartz blokla yapmıştım arkadaşlar.
Küçük bir kulübeye benzedi.
Evde kaplayacak yer. Evde yer kaplamazsa olmaz zaten arkadaşlar. Bunları. Evet arkadaşlar, son bir kez de şifremizi deneyelim. 1, 3, 5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapımızı açtık arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve herkese bay bay.